Küçükçekmece Atatürk Mahallesi'nde meydana gelen olayda yüzlerinde cerrahi maskesi bulunan iki şahıs cadde üzerindeki kuyumcuya girip iki yüz elli bin liralık soygun gerçekleştirdi. Bir vatandaşın olayı görmesi ve polise haber vermesiyle soyguncular panikleyerek kaçtı. Olayın ardından polis ekipleri detaylı inceleme başlattı. Güvenlik kamerası görüntüleri tek tek incelendi. Olay yerinde yapılan çalışmalarda ise altı adet kovan bulunurken kurşunlardan birinin park halinde bulunan araca isabet ettiği belirlendi. Kimlikleri tespit edilen Selim B ve Ferhat B isimli şüpheliler polis ekipleri tarafından on bir Mart'ta yapılan operasyonla yakalanarak gözaltına alındı. Kardeş oldukları belirlenen şüphelilerin üzerlerindense iki adet ruhsatsız tabanca, otuz dokuz adet fişek ve beş bin dört yüz doksan beş lira para çıktı. İki kardeş sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kuyumcu soygununa ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde iş yeri sahibinin oturduğu sırada içeriye giren hırsızlar silahlarını doğrultarak altınları istiyor. Ardından paniğe kapılan hırsızlar aldıkları altınlarla kaçarak uzaklaşıyor. Soyguncu kardeşlerin kaçtıkları anlarda güvenlik kamerasına yansıyor.